Paşinyan'ın Ermenistan'a Soros darbesiyle geldiği artık çıplak bir gerçek. Paşinyan, Amerika destekli Benim Adımım isimli darbeden sonra hemen devlet yönetimine çalışma arkadaşlarını da getirdi. Arkadaşlarının ortak özelliği Soros'un Ermenistan ayağı olan Açık Toplum Enstitüsü Erivan kurucuları olması. İşte o isimler. Sasun Kaçataryan, Özel Soruşturma Servisi Başkanı, Ararat Mirzoyan, Ulusal Meclis Başkanı, Miher Grigoryan, Başbakan Yardımcısı, Armen Grigoryan, Ulusal Güvenlik Konseyi Sekreteri, Mikitar Hayrapetyan, eski Diaspora İşleri Bakanı, Lilit Makunts, eski Kültür Bakanı, Arayik Harutyunyan, Eğitim Bakanı, Arsen Torosyan, Sağlık Bakanı, Suren Papikyan, Yerel Yönetimler ve Altyapı Bakanı, Artak Zelnelyan, eski Adalet Bakanı, Aşot Hakobyan, eski Ulaştırma ve Bilgi Teknolojileri Bakanı, Mane Tandilyan, Ulusal Meclis Bütçe Komisyonu Başkanı ve eski Çalışma ve Sosyal İşler Bakanı, Sos Avetisyan, Paşinyan'ın başkanlığındaki Benim Adımım Bloğu vekili ve aynı zamanda Soros Vakfı'nın daimi üyesi. Hovannes Hovannisyan, Ulusal Meclis Vekili, Daniel Ioannisyan, Seçim Reformları Komisyonu Başkanı, Arevik Anopiyosyan, Eğitim Bakanı Yardımcısı, Soros Vakfı tarafından finanse edilen programlara başkanlık ediyor. Gayane Abrahamyan, Ulusal Meclis Vekili, vakıf tarafından finanse edilen Hak Eşitliği İçin isimli S T K'nın başkanı. Taguhi Gazaryan, Ulusal Meclis Başkan Vekili.